Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf Türkçe ders kitabı Öyle Denmez metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Sevgili arkadaşlar, öncelikle etkinlikleri kendimiz yapalım. Sonra cevaplarınızı bizim cevaplarımız ile karşılaştırabilirsiniz. Evet, hazırlık bölümü ile başlıyoruz. Birinci sorumuz, zengin kültüre sahibiz cümlesiyle anlatılmak istenen ne olabilir demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ülkemizde birçok medeniyet yaşamıştır. Farklı kültürler bir arada yaşamıştır. Bu nedenle kültürümüz çok zengin ve çeşitlidir. Bu zenginlik arkadaşlar farklı kültürlerin bir arada yaşamasından kaynaklanmaktadır. İkinci sorumuz, öğrendiğiniz tekerlemeleri ve bilmeceleri arkadaşlarınız ile paylaşınız demiş. Evet, bakalım bilmecelerimiz var. Neymiş bilmeceler? Yer altında kırmızı minare. Evet, bu havuçmuş arkadaşlar. Küçük mezar dünyayı gezer. Ayakkabı. Tekerlemelerimize bakalım. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, 6 ayla bir güzde bir arpa boyu yol gittim şeklinde tekerlemelerimizi paylaşmış olduk arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz, deyimler ve atasözleri ile ilgili sessiz sinema oynayınız demiş arkadaşlar. Bununla ilgili sınıfımızda çalışma yapabiliriz. Dördüncü sorumuz, Karagöz ve Hacivat hakkında neler biliyorsunuz demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Karagöz ve Hacivat bir gölge oyunudur. Özellikle eski zamanlarda Ramazan aylarının vazgeçilmez bir eğlencesidir. Karagöz biraz kaba, okuması olmayan, her söyleneni yanlış anlayan biridir. Hacivat ise okumuş, kültürlü, kibar ve sabırlı biridir. Evet, beşinci sorumuz, nezaket nedir? Nazik insan nasıl olur demiş. Nezaket sözlükte başkalarına karşı saygılı ve kibar davranmak olarak geçmektedir. Nazik insan başkalarına saygı gösteren, herkesin hakkını gözeten, konuşurken hareketlerinde ölçülü olan, düşünceli olan insandır. Nazik insan arkadaşlar. Evet, metni dramatize ederek okuyunuz demiş arkadaşlar. Sınıfta bu okuma çalışmamızı yapabiliriz. Yine kendimiz metni okuyup etkinlikleri ona göre devam edebiliriz. Şimdi metnimizi okuduk. Birinci etkinliğimizle devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde alt çizili deyimlerin hangi anlamlarda kullandıklarını belirleyiniz demiş. Güle güle oturunuz, içinde hiç eksik olmayınız. Burada eksik olmamak arkadaşlar, evinizde mutlu, sağlıklı, huzurlu bir şekilde oturun anlamında kullanılmıştır.
İstediği okula kaydolunca ağzı kulaklarına vardı. Çok sevmek anlamında kullanılmıştır. Ağzı kulaklarına varmak arkadaşlar. Çok sevinçli bir durumda kullanılır. İkinci etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıdaki soruları metinden hareketle cevaplayınız demiş. Birinci sorumuz Karagöz ve Hacivat arasında problem ne olabilir demiş. Evet, aralarında bir problem var değil mi? Bu ne olabilir? Karagöz Hacivat'a kaba davranmaktadır ve söylediklerini yanlış anlamaktadır. İkinci sorumuz Karagöz Hacivat'a nasıl davranmaktadır? Doğrusu nasıl olmalıdır demiş arkadaşlar. Karagöz Hacivat'a kaba davranmaktadır. Doğrusu ona kibar davranması gerekir diyoruz. Üçüncü sorumuz çevrenizdeki Karagöz'e ya da Hacivat'a benzeyen insanlar var mı? Başkalarına nasıl davranıyorlar? Evet, ikisine de benzeyen insanlar çevremizde var. Bazı insanlar kaba, bazı insanlar naziktir. Sizlerin de çevrenizde mutlaka bu tür insanlar vardır arkadaşlar. Birisine bakarsın çok kaba davranır. Birisinin yanına varırsın o kadar kibar beyefendi bir kişidir. Dördüncü sorumuz Karagöz ile Hacivat'ın karakter özellikleri nelerdir? Karakter özelliklerini sormuş arkadaşlar. Karagöz kaba bir insandır. Biraz da cahildir. Her şeyi yanlış anlamaktadır. Hacivat ise kibar, nazik, sabırlı ve olgun bir kişiliğe sahiptir. Beşinci soru, peki ya siz Karagöz mü yoksa Hacivat mısınız? Neden? Evet, ben Hacivat'ım. Çünkü kabalığı hiç sevmem. Çevremdeki insanlara nazik davranırım şeklinde cevap verdik arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimiz ile devam ediyoruz. Okuduğunuz metinle ilgili aşağıdaki yargılardan doğru olanların önüne D, yanlış olanların önüne Y yazınız demiş arkadaşlar. Metnin içeriği ile başlığı uyumludur demiş. Evet, doğrudur. Karagöz ve Hacivat yanlış anlamadan kaynaklanan iletişim problemi yaşamaktadır diyor. Evet, doğrudur arkadaşlar. Doğru yerde doğru kelimeleri kullanmak insanlarla iletişim problemleri yaşamamızı önler demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yeni bir eşya alan arkadaşımıza geçmiş olsun deriz. Arkadaşlar geçmiş olsun hasta olan bir kişiye deriz. Bu ifade yanlıştır. Çalışırken gördüğümüz birine kolay gelsin deriz. Evet, çalışan birine kolay gelsin deriz. Sabah karşılaştığımız insanlara günaydın deriz. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Yemek yiyen bir tanıdığımızı gördüğümüzde iyi akşamlar deriz demiş arkadaşlar. Yanlış. Ne deriz onlara? Afiyet olsun deriz değil mi? Afiyet olsun deriz. Bu ifade yanlıştır. Yeni bir giysi almış arkadaşımıza afiyet olsun deriz. Evet, yemek yiyen kişiye afiyet olsun diyorduk. Bu ifade de yine yanlıştır arkadaşlar. Devam edelim diğer bölümle.
Dördüncü etkinlik, Karagöz ve Hacivat'ın kişisel özellikleri nelerdir? Metinden hareketle belirleyiniz ve aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Evet, Karagöz eğitimsiz, cahil, kaba ve sinirli bir yapıya sahiptir kişisel özellikleri. Hacivat ise bilgili, nazik, kibar, mantıklı ve sakin bir yapıya sahiptir diyoruz arkadaşlar. Beşinci etkinliğe geçelim. Aşağıdaki görsellerin hangi sanat dallarıyla ilgili olduklarını altlarındaki boşluklara yazınız demiş arkadaşlar. Bakalım burada hangi sanat dalı? Ebru sanatı var burada değil mi? O zaman buraya Ebru sanatı yazalım. Evet, burada da ne var? Çini sanatı. Çini. Evet. Burada gördüğümüz arkadaşlar bir hat sanatı. Hat sanatı. Evet, burada da minyatür sanatı vardır arkadaşlar. Minyatür sanatıyla ilgilidir. Devam edelim. 6. etkinlikteyiz. Aşağıdaki görselleri yorumlayınız ve bize vermek istedikleri iletileri belirleyip açıklayınız demiş. Evet. Bir bisküviyi veya bir keki paylaşmışlar 4 kişi. Paylaşmanın güzel olduğu anlatılıyor. Bir ekmeği paylaşmak, sevgiyi paylaşmak, acıyı paylaşmak toplumları güçlü kılar. Yani acılar paylaştıkça azalır diyoruz değil mi arkadaşlar? Sevgiler de paylaştıkça çoğalır. Evet, burada da bir yaya yolundan geçen kişiyi görüyoruz. Araçlarda yayayı bekliyorlar. Kurallar herkes içindir. Kurallara uyulan toplumlarda insanlar huzurlu ve güven içinde yaşarlar diyoruz. Yine burada arkadaşlar bir çocuk yavru kediyi almış elinde. Yavru kedi var. Evet, hayvan dostlarımızı sevmek, onların da yaşam hakkını gözetmek insan olarak görevlerimizdendir diyoruz. Evet, burada da üzülen bir arkadaşımız var. Onu teselli eden bir diğer arkadaşı var. Sadece mutluluklar değil, üzüntüler de paylaşırsa insanlar daha mutlu ve huzurlu olur. Evet, acılar paylaştıkça azalır diyorduk değil mi? Burada da yaşlı bir kişiye yardım eden başka bir kişi görüyoruz. Yaşlılara gereken saygıyı göstermeli, onlara yardımcı olmalıyız. Bizler de bir gün yaşlanacağız. Bu bilinçte hareket etmemiz gerekir. Burada bir spor karşılaşmasında iki rakip oyuncu birbiriyle dostluk kuruyorlar. Spor dostluk ve kardeşliktir diyoruz bu resmi yorumlayarak arkadaşlar. 7. etkinliğe bakalım. Aşağıdaki afişi inceleyiniz ve soruları cevaplayınız demiş. Bu afişin amacı nedir demiş. Şöyle baktığımızda afişi görüyoruz arkadaşlar. Haydi çocuklar Hacivat Karagöz gölge oyununa demiş. Ücretsizmiş. Evet, Hacivat ve Karagöz'ün resimleri konmuş. Tüm çocuklarımıza pamuk şekeri ve Osmanlı macunu ikramı vardır. Gördes Belediyesi düzenliyormuş bunu. 30 Haziran Perşembe saat 21.30'da Engelsiz Engeller Yaşam Parkı'nda düzenleniyormuş. Bu afişin amacı yapılacak olan Karagöz ve Hacivat oyununa davet için hazırlanmıştır.
Afişteki duyuruyu kim yapabilir? Gördes Belediyesi yapmıştır. Çünkü oyunu belediye organize etmiştir. Bu duyuruyu eğer biz yapmış olsaydık nasıl yapardık? Sosyal medya, internet aracılığı ile yapabilirdik. Duyuruda neden tarih yazılmıştır? Oyunun ne zaman yapılacağını bildirmek için. Bu tür bir etkinliğin ücretsiz yapılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok iyi buluyorum. Katılım çok olur ve herkes izleyebilir. Evet, 6. Afişi hazırlayan yazının rengini ve büyüklüğünü farklılaştırarak görseldeki dikkat unsurunun amacı doğrultusunda kullanmış. Afişte en çok dikkat çeken nedir demiş arkadaşlar. Evet, en çok dikkat çeken arkadaşlar Karagöz ve Hacivat resimlerdir. Bunlar zaten dikkat çekmiştir arkadaşlar. Evet, eğer bir belediye başkanı olsaydınız kültürünüzü tanıtmak adına başka ne tür etkinlikler yapardınız? Yaptığınız etkinliklerin duyurularından nasıl bir yolu izlerdiniz? Etkinliklerden birinin duyuru metnini aşağıdaki verilmiş bölüme yazınız. Tiyatro oyunları düzenlerdim. Bunu da afişler, sosyal medya ve cep telefonları aracılığıyla bildirirdim. Değerli Kütahyalılar, Kütahya Belediyesi'nin düzenlediği Hasan Onbaşı tiyatro oyununa hepimiz davetlisiniz. Oyunumuz ücretsiz olup biletler belediyemize ait Kültür Sanat Müdürlüğümüzden temin edebilirsiniz. Oyun 13-17 Kasım 2003 tarihinde Belediye Kültür Binası'nda olacaktır şeklinde hazırlamış olduk. Yankı 9. etkinlikteyiz arkadaşlar. Bu etkinlikle ilgili sorular var. Hemen hızlıca okuyalım. Bir adam ve oğlu ormanda yürüyüş yapıyorlarken birden oğlan takılıp düşüyor ve canı yanıp "Ah" diye bağırıyor. İleride bir dağın tepesinde "Ah" diye bir ses duyuyor ve şaşırıyor, merak ediyor ve "Sen kimsin?" diye bağırıyor. Aldığı cevap "Sen kimsin?" oluyor. Aldığı cevaba kızıp "Sen bir korkaksın" diye tekrar bağırıyor. Dağdan gelen ses "Sen bir korkaksın" diye cevap veriyor. Çocuk babasına dönüp "Baba ne oluyor böyle?" diye soruyor. "Oğlum" diyor adam, "dinle ve öğren." Ve dağa dönüp "Sana hayranım" diye bağırıyor. Gelen cevap "Sana hayranım" oluyor. Baba tekrar bağırıyor. "Sen muhteşemsin." Gelen cevap "Sen muhteşemsin." Oğlan çok şaşırıyor ama halen ne olduğunu anlayamıyor. Babası açıklamasını yapıyor. İnsanlar buna yankı derler ama aslında bu yaşamdır. Yaşam daima sana verdiklerini geri verir. Yaşam yaptığımız davranışların aynasıdır. Daha fazla sevgi istediğin zaman daha çok sev. Daha fazla şefkat istediğinde daha şefkatli ol. Saygı istiyorsan insanlara daha çok saygı duy. İnsanların sabırlı olmasını istiyorsan sen de daha sabırlı olmayı öğren. Bu kural yaşamımızın bir parçasıdır. Her kesiti için geçerlidir. Yaşam bir tesadüf değil, yaptıklarımızın aynada bir yansımasıdır diyor arkadaşlar. Şimdi sorularımız var. Sorularımıza bakalım. Hikayede tamamı büyük harfler ile yazılı olan bölümler ne anlatmak istiyor? Yankı yapan sesler büyük harflerle yazılmıştır. Sen ne yaparsan yap fazlası sana döner anlamı çıkartılabilir. Evet, şöyle.
Yukarıya alalım. İkinci sorumuza bakalım. Hikayenin iletisi yani ana düşüncesi nedir demiş arkadaşlar. Hikayenin iletisi ne ekersen onu biçersin demektir. 3. Hikayede birbiriyle çelişen ifadeler var mı? Açıklayınız demiş. Birbiriyle çelişen ifadeler yoktur diyoruz arkadaşlar. 10. etkinlikteyiz. Aşağıdaki görseli Yankı hikayesinden anladıklarınızla bağlaştırarak yorumlayınız. Siz aynadan neler görüyorsunuz? Arkadaşlarınızla tartışınız demiş. Aynaya bakan kişi olumlu ve güleç bir ifade ile bakmaktadır. Aynadaki kişi ise mutluluk ve başarı yansıtmaktadır deriz arkadaşlar. 11. sorudayız. Öyle denmez metninde geçen hangi cümlelerin sonunda ünlem kullanılmıştır? Ünlem kullanılan cümleleri aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Burada cümleleri yazdık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hepsini okumadan birkaç tanesini tekrar edelim. Akşam şerifler hayır olsun. Aman efendim her ne hal ise. Güle güle başında paralansın. Ha aferin işte öyle demeli ya. Güle güle yak otur da külüne bak. Ha aferin işte şöyle söyle gibi buradaki ifadeleri yazmış olduk arkadaşlar. Ünlem kullanılan cümleleri yazdık. Bulduğunuz cümlelerde ünlemin hangi işlevlerde kullanıldığını verilen ifadelerden belirleyiniz demiş. Şaşma, anımsama, sevinme, gülme, kızma, acıma gibi duygular güçlendirir demiş arkadaşlar. Aman efendim her ne hal ise. Güle güle başında paralansın. Ha aferin işte öyle demeli ya. Güle güle yak otur da külüne bak. Ha aferin işte şöyle bu ev gibi arkadaşlar ünlemin kullanıldığı yerler tekrardan gösterilmiş oldu. Evet, 2. Özlem, istek, acıma, üzüntü anlatır demiş. Bunlar da inşallah efendim yakında bir sebep olur da çıkarırız. Siz merak etmeyin. İnşallah yakında ötekini de çıkarırlar. İnşallah şifa bulursunuz gibi özlem, istek, acıma, üzüntü anlatan hitap ve seslenme ifadesi olarak kullanılan kelimeler. Akşamı şerifler hayır olsun. Burada hitap veya seslenme var arkadaşlar. Karşıdaki kişiye kabul veya red ifade eden kelimeler maymun değil memnun. Evet, düzeltiyor karşı taraftakini. 12. etkinlikteyiz arkadaşlar. Okuduğunuz hikayeden hareketle aynı konu ve ana düşünce etrafında kendi hikayenizi oluşturunuz demiş. Olay örgüsü Ali'nin ilk defa uçağa binmesi ve uçak korkusu. Zaman 17 Kasım 2023 demişiz. Yer Zafer Havaalanı. Kişi ve varlık kadrosu Ali, Ali'nin annesi. Buraya bu olay örgüsü etrafında bir hikaye yazabiliriz arkadaşlar. Nasrettin Hoca ve Akşehir hakkında araştırma yapınız demiş. Buraya bir araştırma metni koyduk arkadaşlar. Buradan metnimizi okuyup siz de kendi yaptığınız araştırma ile karşılaştırarak defterinize bu araştırmayla veya diğer derse hazırlık amaçlı bu araştırmayla gidebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, 6. sınıf Türkçe ders kitabı Öyle Denmez metninin etkinliklerini tamamlamış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.